Kalb-i Nur kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden küçük ama çok kıymetli bir destek rica ediyorum. Eğer bu tür içerikler kalbinize dokunuyorsa, kanala abone olup videoyu beğenerek ve paylaşarak daha fazla insanın kalbine ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Şimdi gelin birlikte çok derin bir soruyu düşünelim. Hiç düşündünüz mü? Eğer vahiy gelmeseydi, eğer İslamiyet olmasaydı, bu evreni ve dünyayı nasıl anlardık? Hayatı neye göre yaşardık? Doğru ile yanlışı ne belirlerdi? Bilim bize evrenin bir başlangıcı olduğunu söyler. Zamanın, mekanın ve maddenin aynı anda ortaya çıktığı o ilk anı anlatır. Big Bang denilen bu başlangıç, aslında evrenin ezeli olmadığını, sonradan var olduğunu gösterir. İşte tam burada din devreye girer ve der ki, gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'tır. Eğer vahiy olmasaydı bu başlangıç yalnızca bir fizik olayı olarak kalırdı. Ama Kur'an bize bunun bir yaratma olduğunu, bir irade ve kudretin eseri olduğunu öğretir. Dünyanın konumuna baktığımızda hayretimiz daha da artar. Güneşe olan mesafesi milim şaşsa hayat olmazdı. Atmosferi biraz farklı olsa nefes alamazdık. Su oranı değişse canlılık yok olurdu. Kur'an bu kusursuz ayarı ölçü kavramıyla anlatır ve her şeyin bir kaderle yaratıldığını bildirir. Vahiy olmasaydı bu dengeyi şans diye adlandırırdık ama din bize bunun bilinçli bir düzen olduğunu söyler. Evrenin her köşesinde şaşmaz bir matematik vardır. Gezegenler yörüngelerinden sapmaz, gece ve gündüz bir düzen içinde akar, mevsimler tam vaktinde gelir. Kur'an bu düzene nizam der ve insanı düşünmeye çağırır. Rahman'ın yaratışında bir düzensizlik bulabilir misin? Eğer vahiy olmasaydı bu soruyu sormaz, düzeni görür ama anlamını kavrayamazdık. İnsan bu dev evrende küçücük bir varlık gibi görünür ama ona akıl, kalp ve irade verilmiştir. Din bize insanın başıboş bırakılmadığını, bu evrenin anlamsız olmadığını öğretir. Bilim nasıl oluştuğumuzu anlatır, vahiy neden var olduğumuzu açıklar ve insan şunu anlar. Bu kadar kusursuz bir düzen tesadüf olamaz, bu evren sahipsiz değildir ve bu hayat amaçsız değildir. İşte iman, insanın evrene baktığında kalbinde doğan bu hakikatin adıdır.